Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yargı dizisinde yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten efsane bir dizi ve final bölümüne çok az bir zaman kaldı. Ve geçtiğimiz haftaki bölümde biliyorsunuz Yeliz tarafından Ilgaz kaçırılmıştı. Peki Ilgaz ölerek yargıya veda mı edecek? Muhteşem bir hafta bizleri bekliyor. Adeta finale adım adım giderken yargı nefesleri kesmeye devam edecek. Yargı dizisinin de final bölümü için şu günden dahi hazırlıklar başladı. Muhteşem bir final bizleri bekliyor biliyorsunuz arkadaşlar. Kanal D'nin fenomen dizisi haline gelen Yargı dizisinde önümüzdeki haftaki bölümlerde artık finale çok az bir zaman kaldı. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yargıda Ilgaz ölerek diziye veda mı edecek veya Ceylin mi ölecek? Gerçekten bizleri ters köşeleriyle her defasında şaşırtan Yargı'da final bölümünde neler yaşanacak çokça konuşuluyor. Merak etmeyin, Yeliz tarafından kaçırılan Ilgaz kurtarılacak. Finalimiz ise mutlu bir sonla bitirilecek arkadaşlar.